Ermenistan bugünden tezi yok, aklını başına toplamalı. Karabağ'ı gerçek sahiplerine teslim etmeli ve özür dilemelidir. Ermenistan unutmamalıdır ki onun hayatta kalabilmesinin yegane yolu Türkiye ve Azerbaycan'ın elini öpmesinden geçer.
Allah şəhidlərimizə rəhmət eləsin. Onların qanı yerdə qalmayacaq.
Azerbaycan Milli Meclisi ülkenin bazı şehir ve bölgelerinde savaş hali ilan edilmesi kararı aldı. Öte yandan Azerbaycan ordusu Ermeni güçlerin Azerbaycan sivil yerleşim birimlerine ateş açması üzerine başlattığı karşı saldırıda işgal altındaki bazı yerleşim birimlerini kurtardı.
Azərbaycan ordusu hal-hazırda düşmənin hərbi mövqelərinə atəşlər, zərbələr endirir və bu zərbələr nəticəsində düşmənin bir çox hərbi texnikaları sıradan çıxıbdır.
Ermenistan, Azerbaycan cephe hattında Ermeni güçlerin Azerbaycan sivil yerleşim birimlerine ateş açması üzerine çatışmalar başlamıştı. Azerbaycan ordusu karşı saldırı başlatmış ve bazı yerleşim birimlerini işgalden kurtarmıştı. Türkiye'den Azerbaycan'a peş peşe gelen destek mesajları Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ı korkuttu. Paşinyan, uluslararası toplumu Türkiye'nin Karabağ müdahalesini engellemeye çağırdı. Azerbaycan'da sivillere hedef alan Ermenistan'ın başbakanı Türkiye'nin eylemlerinin yıkıcı olabileceğini iddia etti. Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki gerilim sürerken Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'dan Türkiye açıklaması geldi. Paşinyan yaptığı açıklamada uluslararası toplumu Türkiye'nin Karabağ müdahalesini engellemeye çağırıyoruz ifadelerini kullandı. Türkiye'nin Azerbaycan'a destek mesajları Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ı korkuttu. Paşinyan, uluslararası toplumu Türkiye'nin Ermenistan'ın Azerbaycan'la Dağlık Karabağ bölgesi konusundaki ihtilafına karışmasını engellemeye çağırıyoruz açıklamasını yaptı. Paşinyan, Türkiye'nin davranışlarının Güney Kafkasya ve komşu bölgeler için yıkıcı sonuçları olabileceğini iddia etti. Türkiye, Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki çatışma sonrasında Azerbaycan'a tam desteğini açıklamış, Ermenistan'ın sivillere hedef alan eylemlerini kınamıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ermenistan'ın saldırılarına sert tepki göstererek, Türk milleti her zaman olduğu gibi bugün de tüm imkanlarıyla Azerbaycanlı kardeşlerinin yanındadır açıklamasını yapmış ve uluslararası toplumu Ermenistan işgaline karşı durmaya çağırmıştı. Yıllardır gerilimin yüksek olduğu Azerbaycan-Ermenistan hattında bu sabaha karşı yine tansiyon artmıştı. Ermenistan, Azerbaycan cephe hattında Ermeni güçlerinin Azerbaycan sivil yerleşim birimlerine ateş açması üzerine çatışmalar başlamıştı. Türkiye'den ard arda yapılan açıklamalarda Ermenistan'ın eylemleri kınanırken Azerbaycan'a destek mesajları verilmişti. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırısını kınadı. AK Parti Sözcüsü Çelik, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadelere yer verdi.
Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırısını şiddetle kınıyoruz. Ermenistan bir kere daha hukuk tanımaz bir provokasyon gerçekleştirdi. Ermenistan'a bağlı katliam şebekeleri bu saldırılarla insanlık suçu işliyor. Ermenistan'a karşı uluslararası toplum sesini yükseltmelidir. Türkiye, Azerbaycan'ın yanındadır. Ermenistan ateşle oynuyor ve bölge barışını tehdit ediyor. Bu saldırılar Ermenistan'ın uluslararası hukuku tanımadığını bir kere daha gösterdi. Uluslararası toplum Ermenistan'ı mahkum etmelidir. Türkiye'nin bu zamana kadar olduğu gibi bundan sonra da Azerbaycan'ın yanında olacağını vurgulayan Çelik, saldırıda hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diledi. Azerbaycan ordusu, Ermeni güçlerin Azerbaycan sivil yerleşim birimlerine ateş açması üzerine başlattığı karşı saldırıda Murov Dağı zirvesinde kontrolü ele geçirdi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre zirvenin ele geçirilmesiyle işgal altındaki bölgeleri Ermenistan'la birleştiren karayolu Azerbaycan ordusu tarafından izlenebilecek. Zirvede kontrolün sağlanması Ermenistan'dan işgal altındaki Kelbecer ve Ağdere'ye askeri yük taşımasını önlemeye olanak sağlıyor. Azerbaycan ordusunun operasyonu sürüyor. Karabağ zulmü ve soykırımı Azerbaycan'da olsun, Türkiye'de olsun her Türk'ün kanayan yarasıdır. Ermeni ihanetlerine ve hainliklerine Avrupa'dan Amerika'ya tüm Batı arka çıkarken bu zulme ve Azerbaycan Türk topraklarının uğradığı işgallere neden diğer Türk devletleri kayıtsız kalmaktadır? Kayıtsız kalmayı bırakın, geçtiğimiz günlerde Kazakistan'da büyük meydanlarda Ermeni bayrakları dalgalandırmak hiç de yakışık almamıştır. Birkaç yıldır zaman zaman ateşkesi bozan, Azerbaycan sınırlarını zorlayan, taciz ateşinden askeri saldırganlığa varan davranışlarına uluslararası kuruluşlar sessiz kalmaktadır. Hain emelleri sanki Avrupa İnsan Hakları, Birleşmiş Milletler ve benzeri kuruluşlarca desteklenmektedir. Şüphesiz bu eylemler basit sınır tecavüzleri değildir. Bu hain emellerin arkasında dikkatleri Karabağ'dan başka yönlere çekmek, başta TANAP olmak üzere Azerbaycan'ın Türkiye ve Avrupa'ya açılan petrogaz kapılarını yıkmak, Türkiye ile Azerbaycan'ın can kardeşliği, askeri, siyasi, kültürel, ekonomik ve sosyal birlikteliğini engellemek ve Azerbaycan için son derece stratejik olan Tovuz bölgesini ikinci bir Karabağ çıkmazına sokmak gibi emeller vardır. Ermenistan'daki Rus üsleri onlar için en büyük güvence ve saldırganlıkları için haddi aşan şımarıkça davranışların temelini oluşturmaktadır. Türkiye ve Azerbaycan'ın giderek artan ve güçlenen birlikteliği Rusya'yı ve cılız ortağı Ermenistan'ı tedirgin etmektedir. En büyük tedirginlikse Türkçe konuşan devletlerin giderek Türk Devletleri Birliği şekline dönüşme korkusudur.
Bundan 20-25 yıl sonrası 100 milyonluk Rusya'nın karşısında 150 milyonluk Türkiye ve Azerbaycan ve 400 milyonluk bir Türk gücü olacaktır. Buna Türk soylu Müslüman devletler de katıldığında bu güç tüm dünyanın korkulu rüyasıdır. Ne Amerika, ne Şangay İşbirliği, yüksek teknolojiyi yakalamış, bilimsel alanda atomdan hidrojene, kuantumdan uzay teknolojisine kadar ilmin tüm sınırlarını çözmüş, Türk ve Müslüman birleşik gücü hepsine üstün gelecektir. Bize önce ilim lazım. İlim Çin'de de olsa gidip alınız. Bana bir kelime öğretenin kulu kölesi olurum geleneğinin yerini hiçbir şey tutamaz. Ermeni azınlığına gün gelecek ne Rusya, ne de Fransa, ne de Amerika arka çıkamayacaktır. Ermenistan bugünden tezi yok, aklını başına toplamalı, Karabağ'ı gerçek sahiplerine teslim etmeli ve özür dilemelidir. Ermenistan unutmamalıdır ki onun hayatta kalabilmesinin yegane yolu Türkiye ve Azerbaycan'ın elini öpmesinden geçer. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Ermenistan saldırıları devam ederse Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ne Azerbaycan'ın yanında Ermenistan'a karşı savaşmak için asker gönderme tezkeresi verilmelidir, dedi. Partisinin İstanbul 13. Olağan İl Kongresi'nde konuşan Destici, Ermenistan tarafından Azerbaycan'a yönelik saldırıları lanetleyerek hayatını kaybeden Azerbaycan vatandaşı kardeşlerimize, soydaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı gazilerimize Rabbimden acil şifalar niyaz ediyorum ifadelerini kullandı. Saldırılara Azerbaycan ordusu tarafından anında ve misliyle karşılık verildiğini dile getiren Destici şunları söyledi. Gün bundan 30-40 yıl önceki gibi değildir. 100 sene önceki gibi hiç değildir. Dolayısıyla da hem Azerbaycan'ın hem de Türkiye başta olmak üzere Türk devletlerinin sırtını değil Rusya ne Fransa, tüm dünyaya da dayasa Ermenistan'a gereken cevabı verecek gücü de kuvveti de vardır. Azerbaycan başta olmak üzere Türkiye ve diğer tüm Türk Cumhuriyetleriyle birlikte bütün dünyaya çağrı yaparak Ermenistan'ın kahpece saldırganlıkları dile getirilerek büyük bir karşı harekat ve taarruz başlatılmalı, işgal altındaki topraklar kurtarılarak bundan sonra Ermenistan'ın Azerbaycan'a karşı en ufak bir saldırıyı dahi aklının ucundan geçiremeyecek şekilde dersi verilmelidir. Destici, Azerbaycan yöneticileri ya da Türkiye devletinin kınamalarla işi geçiştiremeyeceğini belirterek gereği mutlaka ama mutlaka askeri anlamda da yapılmalı ve Ermenistan bir daha ayağa kalkamayacak, bir daha hiçbir ülke ve Türk devletine bırakın saldırı gerçekleştirmeyi kaş kaldıramayacak hale getirilmelidir diye konuştu. Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Destici, 1 Ekim'de açılacak meclise çağrı yaparak sözlerini şöyle sürdürdü.
İnanıyorum ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi partilerimiz, ama siyasi partilerden bahsediyorum, terör örgütü uzantılarından değil, bir araya gelecek ve hem Ermenistan'ın bu saldırılarını kınayacaklar hem de daha ilerisinde bir ortak metin hazırlayarak bundan sonra Azerbaycan'a karşı girişilecek saldırılara karşı Türkiye Cumhuriyeti'nin elini güçlendirecek bir açıklama yapacaktır. Hatta açıklama yapmanın da ötesine geçilmeli, şayet Ermenistan saldırıları devam ederse Türkiye Cumhuriyeti hükümetine Azerbaycan'ın yanında Ermenistan'a karşı savaşmak için asker gönderme tezkeresi de verilmelidir. Tezkere oylanmalı ve Türk askeri Azerbaycan'a gitmeli, Ermenilere de haddini bildirmelidir. Azerbaycan'la Türkiye'nin iki devlet, tek millet olduğunu kaydeden Destici, fakat yaşadığımız tüm şartlar bize göstermektedir ki, gelecekte yaşayacaklarımızı öngörerek ifade ediyorum ki, artık Azerbaycan'la Türkiye'nin iki devlet bir milletin ötesinde, bir devlet bir millet olma zamanı da gelmiştir. İnşallah o da önümüzdeki süreçte gerçekleşecektir değerlendirmesinde bulundu.